Çocuklar şimdi Yusuf'la buz kırma oyunu oynayacağız ve burada Venom var.
Evet.
Venom'u düşürmemeye çalışacağız.
Evet.
Venom'u ilk düşüren kaybeder değil mi anneciğim? Şimdi ben başlıyorum. İlkini attım bakalım. Vurdum. Şimdi Yusuf vurdu. Şimdi ben vuruyorum. Bakalım kim düşürecek, çok merak ediyorum.
Ay düşmedi.
Düşmedi mi? Orada mı kaldı? Heh, tamam düşürdüm. Şimdi tekrar. Vur bak. <gasps> Yusuf çok sert vuruyorsun. Ortadaki Venom'u düşüren kaybeder. Oho, <laughs> çok fazla yaptım. Ay Yusuf. Yusuf anneciğim çok az kaldı. Baksana. Aa, sen düşürdün.
Hayır.
Sen düşürdün. İlk eli Yusuf kaybetti.
Anne.
Hayır düştü o.
<laughs>
Şimdi o sayılır mı hiç? Şimdi tekrar yapıyoruz. Bakalım onu kim kazanacak? Üç kere oynayacağız.
Anne renklerine göre yapalım.
Tamam. Şimdi renklerine göre ayırdık. Beyazlar burada, maviler burada. Sen hangi renge vuracaksın anneciğim? Mavilere değil mi? Yusuf en çok maviyi sever. Ben de beyazlara vuruyorum. Şimdi sıra sende.
Herkes kendi rengine göre mi olacak?
Yo, hayır hayır öylesine dedim ya. Vurabilirsin istediğine. Şimdi Yusuf bir mavi daha kırdı. Ben de bir tane beyaz gönderdim. Bir mavi Yusuf'tan. Sakın vurma bir kere. Heh. Yusuf, bu sefer de sen kaybedersen oyunun galibi ben olacağım biliyor musun? <gasps> Eyvah. Ay Yusuf. Ay sen elledin ama.
Sen kaybettin.
Sen elledin.
Hayır.
Sen elledin.
Anne orada bir tane yamuk vardı, onu indirdim.
Ama düşürdün benim Venom'umu. Sıra bendeyken düşürdün.
Hayır. Yo yo.
Ama sen elledin. Hayır. <laughs> Farkındasın.
Hayır. Hayır.
Az önce Yusuf yanlışlıkla benim Venom'umu düşürdüğü için onu saymadık, tekrar yapıyoruz. Çünkü videoyu tekrar izledi Yusuf. Evet dedi, yanlışlıkla olmuş dedi.
E ben yaptım.
<laughs> Tam sıra sende şimdi. O yüzden onu saymadık. Tekrar bunu bu ele oynuyoruz. Bakalım hangimiz kazanacak. Bakalım.
Biraz sert oynayacağım.
Hadi bakalım. Yusuf sert oynarsan Venom... Aa, ya sen benim Venom'umdan ne istiyorsun?
Sert. <laughs> Anne ben buzlarımı alıyordum.
<laughs> Ama sen bunu salladın. Salladığın için bozuldu.
Ya geri koyalım.
Ve sonuncu elimizi oynuyoruz. Bunu kazanan oyunu kazanmış olur.
Evet.
Az önce aslında saymayacaktım ama hadi dedim neyse sayayım artık dedim. Bu çok heyecanlı. Şimdi Yusuf ilkini yaptı. Sıra bende. Yusuf şimdi ikinciyi yapıyor. Az önce çok sert yaptın. Venom hemen düştü. O yüzden birazcık bence yumuşak yumuşak yapmalısın. Bu sefer çok dikkatli oynayalım Yusuf.
Sen çok sert yapıyorsun.
Ama tamam biraz daha yumuşak yapayım ben de. Böyle böyle sabaha kadar vurursun ama olmaz. Şimdi acaba hangisini yapsam Yusuf? Şunu mu yapsam? Evet.
Gözüme kestirdim bunu.
Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Şunu yapacağım. Yavaş. Yavaş. Hani yumuşak yapacaktık. Ay Yusuf. Bunu çünkü kazanan...
En zorunu bana bıraktın. Ay, ay Yusuf. Yusuf düşecek. Sen kaybedeceksin. Aa! <laughs> Ya şanssızlık ya. Bunu ben kazanmış oldum. Ama olsun, ikimiz de kazanmış olalım anneciğim, tamam mı? İkimiz de kazanmış sayıyorum ben. Çok eğlenceli bir oyun oldu. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.
Bye bye.